Arkadaşlar merhaba. Bugün mekikle dolgulu çiçek yapımını göstereceğim. Daha önce dolgunun nasıl yapıldığını göstermiştim. Bugün de çiçek yapıp diğer detayları göstereceğim. Başlayalım. Evet, alt ipimi siyah seçtim. Daha iyi anlaşılsın diye. Alt ipimle mekikteki ipimi birleştirdim. Şimdi devam edelim. Alt ipimizi katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle katladım. Buraya iki tane düğüm atıyoruz. 1 ve 2. 2 düğüm attıktan sonra parmağımızı bu araya geçirdik. Hareketli kısım baş parmağımızın olduğu tarafta arkadaşlar. Şimdi 1 ve 2 düğüm atıyoruz. Her tarafa 2 düğüm atıyoruz arkadaşlar. Sonra bu tarafa geldik. 1, şöyle ikinci düğümümüz. Evet arkadaşlar. Bu tarafa geçtik. Birinci sıra oldu. Bu tarafa geri geliyoruz. İkinci sıramız. Bu tarafa geri geldik. Üçüncü sıramız. Bu tarafa geri geldik. Dördüncü sıramız. Beşinci sıra. Evet. Altıncı sıra. Devam edelim. Altıncı sırayı yapmıştık. Yedinci sıra. Sekizinci sıra. Dokuzuncu sıra. Şöyle 10. sıra. 11. sıra. Çok yakın oldu sanırım. 11. sıramız. 12. Evet. 13. sıramız. 14. 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet, bakın 20 dolgu yaptık. Şimdi hareketli kısımdan biraz açıyoruz. Parmağımıza şöyle doluyoruz. Bu hareketsiz kısımda işlem yapacağız arkadaşlar. Bakın. Hareketsiz kısmı şu şekilde tutalım. Evet, elime şöyle yerleştirdim. Başlayalım. 1, 2 ilmek attım. Bir tane pırpır yapıyorum bakın. Pırpırı kendimiz parmağımıza göre şöyle ayarlayalım. Pırpırı sabitleme ilmeği atıyorum. Evet, bir tane pırpır yaptım. Sabitleme ilmeği attım. Şimdi devam edelim. 1, 2 ilmek attım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın şöyle pırpırı elimle boyutunu ayarladım. Pırpırı sabitleme ilmeği attım. 1, 2 ilmek, bir pırpır daha. Şöyle pırpırı ayarladım. Pırpırı sabitliyorum. Tekrar 1, 2 ilmek, bir pırpır daha. Pırpırı sabitliyoruz. Evet arkadaşlar. 2 ilmek bir pırpır yapacağız. 2 ilmek bir pırpır. 10 tane pırpır yapalım buraya. 10 tane pırpır yapayım. Evet arkadaşlar, bakın 10 tane pırpır yaptım. Elimi çözdüm. 10 tane pırpır yaptıktan sonra 2 ilmek daha atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sıkalım. Sonra ipimizi çekelim. Bakın alt ipimizi en baştan şöyle çekiyoruz. Şimdi bunu fazla çekerseniz şöyle benim önceki yaptığım gibi arada hiç boşluk kalmaz. Arada boşluk kalsın istiyorsanız böyle fazla çekmeyin, bu şekilde bırakın. Bu size kalmış yani. Şu altı biraz daha çekerseniz Şu alt ipi biraz daha çekerseniz şöyle boşluk kalmıyor bakın. Çekmezseniz ucu şurada biraz boşluk kalsın istiyorsanız şu kısımda böyle çekmeden bırakabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şimdi diğer yaprağa geçeceğiz. Bir yaprak yaptık, ikinci yaprağa geçeceğiz. Alt ipimi şöyle elime sardım önce. Biliyorsunuz bu ipimiz burada. Bu ipi alta indireceğiz. Şu şekilde bakın. Şöyle bir düğüm attım. Bakın. Fazla gerdirmeyin. Bir düğüm daha atıyorum. Sabitliyorum yani. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde indirdim. Sonra alt ipimizi tutalım. Şöyle katlayalım. İlk başta yaptığımız gibi. Bir düğüm attık. Bir düğüm daha atıp sabitledik. Tekrar parmağımızı içine taktık. Yine hareketli ip, şu hareketli kısım baş parmağımızın olduğu tarafta kalacak. Ve dolgu yapımına şöyle tutun. Şu şekilde dolgu yapımına başlayalım. Yine şöyle bu birinci sıra. Evet, ikinci sıra. Bugün iple başım biraz dertte. İkinci sıranın ikinci ilmeğini attım. Üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra, 7, 8, 9, bakın 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burayı 20 yapıyoruz arkadaşlar. 20 yapayım. Evet bakın 20 dolgu yaptım.
Şunun aynısı. Şimdi tekrar ipi açıyorum. Parmağımı doluyorum. Şöyle tuttum. Tekrar üstüne pırpır yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi 1, 2, bir pırpır. Pırpırı sabitleyelim. 1, 2, bir pırpır. Pırpırı sabitleyelim. 1, 2, bir pırpır. Pırpırı sabitleyelim. 1, 2. Bu şekilde 10 tane pırpır yapalım. Evet bakın 10 tane pırpır yaptım. 2 düğüm, bir pırpır. En sonuncu pırpırdan sonra 2 düğüm daha yaptım. Şöyle bir sıkıyorum. Ve şu en alttaki ipimi yine tekrar çekiyorum. Bir önceki yaprakta yaptığımız gibi. Dediğim gibi fazla çekerseniz arada hiç boşluk kalmaz. Şöyle olur. Fazla çekmezseniz şöyle arada boşluğu kalır. Size kalmış yani. Şimdi tekrar aşağıyı göstereyim. Elime doladım alt ipimi. Mekiğimin ipini aldım. Çünkü bu ipi aşağı indirmem gerekiyor. Şöyle bir düğüm attım. Şu mesafeyi ayarlıyoruz. Bu düğümü sabitleyelim arkadaşlar. Evet ve tekrar katlayacağız. Bu şekilde 5 tane yaprak yapalım arkadaşlar. 5 tane yaprağı yapayım. Evet arkadaşlar bakın 5 yaprağı tamamladım. Şöyle. Şimdi bakın şu mekiğin ipini buradan koparmayın arkadaşlar. Aşağı alacağız. Çünkü diğer yapraklarda mekiğin ipi aşağı indiği için görüntü tam olsun diye en son yaprakta da mekiğin ipini aşağı alacağız. Şimdi en son kaldığım alt ipimi elime sardım. En son kaldığım yaprak şu. Bakın. Şöyle bir şurada diğer yaprakları bir açayım. En son yaprağımızın ipini bir aşağı indirelim. Şöyle tuttuk arkadaşlar.
İpimizi aşağı indireceğiz ve koparmayacağız hemen yine. Diğer yapraklara uysun diye şöyle bir göz kararı bir sabitleme şey yapalım. Bakın birinci düğümü attım. Bir tane de sabitleme düğümü atıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yapraklarımızı düzenleyelim ve saralım. Evet, elimi çıkarttım. Bakın en son yaprağım bu. Mekik ipim altta duruyor. Şöyle yaprağımızı, bakın şu ipimi, alt ipimi en son yaprağımın üstünden çıkarttım. Şöyle doluyoruz. Birinci yaprağın üstünden, ikinci yaprağın altından, üçüncü yaprağın üstünden, dördüncü yaprağın altından, beşinci yaprağın üstünden bu şekilde doluyoruz arkadaşlar. Sarıyoruz şöyle. Bakın şu şekilde. Tamam, şimdi bakın bir yaprağın altından bir yaprağın üstünden geçiriyoruz. Bir yaprağın altından diğer yaprağın üstünden şu şekilde istediğimiz kadar sıra yapabiliriz. Bu şekilde yapraklarımız düzene girecek. Devam ediyorum. Mekiğimin ipini biraz, mekiği kestim. İpi biraz uzun bıraktım. En son iki ipi bağlayacağım arkadaşlar. Hem bir şekilde kopma ihtimali olmayacak. Tam sabitlemiş olacağız bütün ipleri. Bu şekilde istediğiniz kadar dolayın arkadaşlar. Bir yaprağın altından, diğer yaprağın üstünden. Ben biraz sarayım bunu. Sonra tekrar son aşamaya bakalım. Evet, bakın biraz sardım. Şöyle bakın. Mekik ipimle iki ipim de arkada. Bu iki ipi arkada bağlayalım arkadaşlar. İsterseniz dikerek sabitleyin. Çünkü burayı sabitlememiz gerekecek. İsterseniz dikin. İsterseniz bu iki ipi bağlayın, sonra yakın. Şimdi bağlayalım. Bu şekilde açılmıyor arkadaşlar. İyi oluyor. Ben bağlıyorum.
İki ipin de açılma ihtimali olmuyor. Dediğim gibi isterseniz dikebilirsiniz. Evet, bakın. Çok güzel renk uyumu oldu. Bir yerde küpe aparatım olacaktı. Bir takayım bakalım. Evet arkadaşlar. Küpeyi de çok güzel oldu. Oyalarınızda, takılarınızda kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar.